Herkes eşit adaletli bir şekilde ne yaparsak yapalım. Çalışmalarımızda, işlerimizde biz bunlardan vazgeçmediğimiz sürece bu insanlar vatanperver insanlardır. O yüzden diyoruz ya. Şimdi bu resme baktığımız zaman şaşırmakta haklısınız diyebiliyoruz. Niye? Çalışmalarımız tüm yurtta ve dünyada hızlı devam etmektedir. Bir avuç inanmış 48 kişiyle yola çıktığımız, inanmış insanla yola çıkarak ortaya kattığı resim şu an burada ve Türkiye'nin dört bir yanında, dünyanın 33 ülkesinde apaçık bir şekilde büyüyerek geliyoruz. Güç birliği derken şaka yapmıyorduk ilk başlangıçta da. Bugün kısa bir süreç içerisinde 1 milyon üyeye ulaştık. Neden? Biz vaat vermiyoruz arkadaşım. Hatta biz şunu da rahatlıkla dedik. Güç Birliği Partisi seçim çalışması yapmayacaktır. Niçin? Yılın 360... Ne diyorduk biz sloganımızda veya teşkilatlarımızda? Arkadaşım, eğer biz efendim aldık yeterlimiz oturun oturmayın. İnsanlarımız aç. Eğer ki biz halkımızın boğazından geçen lokmasına projelerimizle, istihdam sağladığımız gücümüzle katkıda bulunamıyorsak bırakın kardeşim, kimse bize oy vermesin. Sivil toplum kuruluşlarımızla, iktisadi işletmelerimizle, partimizle, imkanlarımız doğrultusunda halkımızın yanında bulunabiliyorsak, adaleti ve herkese eşit adaleti sağlayabiliyorsak halkın kararıdır artık bizi seçip seçmemeleri. Bir de şunu bilmek lazım. Seçildikten sonra da şımarmamak lazım. Gerçek sahip olan nedir? Vekil, milletvekili kayıtta kalsın. Yarın öbür gün ortaya bir seçiliriz, seçilmeyiz. Ki bireysel olarak bizi tanıyanlar varsa başka partilerden, iktidar partileri de dahil olmak üzere koltuklar geldiği zamanlarda çoğunuz biliyorsunuz. Kabul etmedik. Niye? Derdimiz ben değil biz diyenlerin birlikteliğini ortaya çıkarabilmek. Çünkü başka bir Türkiye yok. Biz efendim ülkesini terk edecek bir millet değiliz. İçerisinde mozaik kültürü, Laz, Kürt, Çerkez, Arap bir sürü kültürümüzü bir arada yaşayan bir bayrağın altında şekillenmiş insanlarız. Biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürünü herkes konuşuyor. Biz bunu eğer ki yaşantımıza dökebilirsek ne mutlu bize. Ama dökemezsek bizler de klasik siyasi partiler çöplüğünde yerimizi alırız. Ama diyoruz ya, biz bir siyasi parti olarak değil, halkın gerçek anlamda sorunlarına gücümüz doğrultusunda tabii ki bunu özellikle söylüyorum. Sorunlarına katkımız olabiliyorsa, boğazlarından geçen lokmasına Güç Birliği Hareketi'nin katkısı varsa eyvallah, seçilsek de seçilmesek de biz ülkemiz için hizmet etmiş sayıyoruz kendimizi. Haricinde kimse kendini kandırmasın. Şimdi gelecek nesiller için güç birliği diyoruz.
Aydınlık yarınlar için güç birliği diyoruz. Daha güçlü bir Türkiye için güç birliği diyoruz. Tüm yurtta, tüm dünyada güç birliği diyoruz. Her zaman ve her yerde güç birliği diyoruz. Biz bir ve beraber olursak başarırız. Geçmiş örf adetlerimizi yaşarsak, korursak, hiçbir kirli gücün kontrolüne geçmezsek biz halka hizmet etmiş oluruz. Tekrar buradan hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Burada görev yapan güvenlik gücü, kahraman güvenlik gücü arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz. Bizlerle yüreğini paylaşan bütün dava arkadaşlarımıza. Gelin arkadaşlar, başka Türkiye yok. Bu ülkenin sahibi tamamıyla Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşayan herkestir. Sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli ve önemli konuşmalarından dolayı Sayın Genel Başkanımız Ali Karnap'a teşekkür ederiz.
Öyle bir umut var ki içimde, hep özlemim var gözümde tütende. Öyle bir umut var ki içimde, hep özlemim var gözümde tütende. Vatan var, millet var sözümde, Güç Birliği Partisi hep sizinle. Vatan var, millet var sözümde,
Fatih Başkanımın arkasına geçecek.
Partisi sizinle.
Ali Başkanımla Fatih Başkanım.
Diyarbakır'dan aramıza katılan İl Başkanımız Aziz Kızılkaya'yı konuşmalar yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Miraç gel.
Arkadaşlar, ben kendimi bir tanıtayım size. Diyarbakır İl Başkanı Aziz Kızılkaya. Biz Diyarbakır'da İl ve Güç Birliği Partisi Sayın Genel Başkanımız Ali Karnap ve Teşkilatlar Sorumlu Genel Başkanımız Fatih Fakih Bey. Bu yetkiyi bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum onlara. Şunu söylemek istiyorum. Diyarbakır'da ilk başta Güç Birliği Partisi, Diyarbakır'da insanlara sorduğun zaman kimse Güç Birliği Partisi'ni bilmiyordu. Ama biz ne yaptık? Genel Başkanımızın dediği gibi 24 saat değil 25 saat çalıştık. Bütün ilçe başkanlarımla beraber ve hepsiyle beraber gece gündüz demeden insanlara kendi partimizi tanıttık. İnsanlar bize geldi. Bazı kuruluşlardan dolayı geldiler yanımıza. Dediler ki sizin bu Güç Birliği Partisi bu Türkiye Cumhuriyeti altında nasıl bir işlem yapacaksınız? Biz dedik ki bizim Güç Birliği Partisi hiçbir zaman ayrımcılık yapmadan ve kardeşçe hep beraber çabalayıp çalışacağız. İnsanlar bize diyor ki Güneydoğu'daki olan sorunu öncelikle çiftçilere bunu söylüyor. TEDAŞ'ta olan problemden dolayı sürekli problem yaşıyorlar. Bunu dile getirmek istediler. Biz de bunu dedi ki biz kongremizi yaptıktan sonra zaten genel başkanımızla ve İltişade bulunarak bu konuyu dile getireceğiz. Bazı kuruluşlardan Diyarbakır'da olan başka partiler de bize katılıma geldi. Şu anda Diyarbakır'ın çok bizim üyelerimizden şu anda 7 tane ilçemizi kuruyoruz. Hedefimiz 17 ilçe. 17 ilçeyi kurduktan sonra biz gece gündüz demeden yine çalışacağız. Hiç durmadan çalışacağız. Yani bu konuda hiç şeyimiz değil. Biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti bayrağın altında hepimiz kardeşçe yaşamak. Şu anda Diyarbakır'da bazı Kürt, Laz, Çerkez, Süryani kardeşlerimiz de bize katıldı. İlçe başkanlarımızla beraber Süryani kardeşlerimizi de ziyaret ettik. Bizim partiye katılım yaptılar. Ve ayrıyeten başka kuruluşlarda da bize katıldılar. Bir de sivil toplum örgütleri bize katıldı. Bunları hepsini biz dile getirdik Diyarbakır'da. Her bütün insanlara karşı her zaman diyoruz ki biz dürüstlükle çalışıp bizim yanımıza gelen insanlar hepsi dürüstçe gelsin. Bizim yanımıza gelen koltuk sevdalısı olan insanları ben kabul etmiyorum dedim. Hiçbir zaman ben kabul etmiyorum dedim. Gece gündüz çalışacak insanlarla ayrımı yapmadan çalışacaklar. Bu zengin, bu fakir, ben yanıma yanaşmasın, bu bilmem nedir, biz bunu kabul etmiyoruz. Kesinlikle Diyarbakır'da ilçe başkanlarıma da bunu söylüyorum. Hiçbir zaman ayrım yapan kişiler varsa, koltuk sevdalısı varsa başlamadan bitirsinler. Biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Çok Urfa, Şanlıurfa Kongresi'nde hayırlı uğurlu olsun diyorum. İl başkanı da tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı Diyarbakır İl Başkanımıza teşekkür ederiz. Son olarak konuşmalarını yapmak üzere İl Başkan Vekilimiz Abdülgani Toprak'ı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Teşkilat Başkanım, İl Başkanım, ilçe başkanlarım, il ve ilçe başkan yardımcılarım, Güç Birliği.